Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, önceki günlerde sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada geçtiğimiz yıllarda yapılan bir projede altı milyar T L'lik yolsuzluk yapıldığını iddia ederek söz konusu projeyle ilgili belgeler paylaşmıştı. AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, ulusal bir televizyon kanalında canlı yayına bağlanarak C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun ihale iddialarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Aksal, devlet tecrübesi olan bir muhalefet liderinin bu tarz söylemlerinin doğru bir siyasi üslup olmadığını belirterek Kemal Kılıçdaroğlu'nun S S K Genel Müdürlüğü yaptığını biliyoruz. Yani bir devlet tecrübesi olduğunu da biliyoruz. Bu şekilde devlet tecrübesi olan birinin ihalelerin altına Cumhurbaşkanı'nın, bakanların imza atmadığını, bu imzaların genel müdürlük düzeyinde atıldığını çok iyi bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir muhalefet liderine bu seviyede bir yalan söylemek, algı yaratmaya çalışmak, çamur at izi kalsın mantığıyla hareket etmek gerçekten yakışmıyor. Biz bu konuyla ilgili bir özür de beklemiyoruz. Gerçekten bir özür gelecek olsaydı Sayın Bakanımızın açıklamasından hemen sonra olurdu zaten. Sayın Cumhurbaşkanımız konuyla ilgili yasal yollarla hakkını arayacaktır. Çünkü bu yalanların önümüzdeki günlerde artarak devam edeceğini biliyoruz. Buradan milletimize de çağrı yapmak istiyorum. Öncelikle bir ana muhalefet liderinin güven vermesi gerekiyor. Ama artık güveni bırakın, işi tamamen yalan siyasetine dökmüş durumdalar. Sayın Kılıçdaroğlu ihaleleri, ihale yolsuzluklarını görmek istiyorsa öncelikle kendi belediyelerine bakmalı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle son günlerde otobüs bakımı ihalelerindeki yolsuzlukları hepimizin bildiği gibi çok gündemde. Sayın Kılıçdaroğlu ihale peşindeyse, ihale yolsuzlukları peşindeyse kendi belediyelerinden başlamasını tavsiye ediyorum ifadelerini kullandı.